Arkadaşlarımız ekrana getirecekler şu anda konuştuğumuz konuyla ilgili, okul seçimiyle ilgili tercihler.
Tercihlere geçiyorsak 14. slaytı getirsinler.
14. Slide peki.
Evet. 14. Slide. Evet. Şimdi tercihler nasıl yapılacak? Bu okulları dikkat edeceğimiz hususları konuştuk. Şimdi tercihler nasıl yapacak? Bir kere e-okul.meb.gov.tr sitesine öğrenci girecek veya okulda, zaten her okulda Milli Eğitim Bakanlığı Rehberlik Biriminin koordinesinde bir başvuru komisyonu kurdu. Başvuru birimi kurdu. İster oraya gelmelerinde fayda var. Yani velilerimizin randevulu olarak oraya gelmelerinde fayda var.
Evet.
Öğrenciler 3 grupta tercih yapacaklar. Yerel tercih, yani bulunduğu ilçedeki okullar. Bu mecburi. Bu yerel tercihi herkes yapacak. Sınava giren girmeyen herkes bu yerel tercihi yapmak zorunda.
En fazla 5 diyor.
Evet, en fazla 5 tercih yapacak. Bu 5 tercihte de bir kısıtlama var. Aynı okul türünden en fazla 3 tane yapabilir. Yani ilçesindeki Anadolu Lisesi'nin 5'ini de yazamaz. 3'ünü yapabilir en fazla.
Toplam kaç tercih yapılacak?
Diğerlerini orta öğretim toplam 5 buradan, 10 oradan, 5 de pansiyonlu okul olmak üzere 20 tercih. Toplam 20 tercih var. Ama hepsini yapmak zorunda değil. Ama yerel tercih olarak mutlaka yapmak zorunda. Evet. Demek ki yerel tercihte en fazla 5 tercih yapıyoruz. Bunların hepsini Anadolu Lisesi ya da Mesleki Teknik Lisesi ya da İmam Hatip Lisesi seçmiyoruz. Bunlardan en fazla 3 tane seçebiliriz. Yerel tercih yaptıktan sonra diğer ekran açılıyor. Yani yerel tercih yapmadan diğer ekrana geçemiyor. Tercih ekranını online olarak yapacağı zaman veli ya da öğrenci.
Evet.
Merkezi sınavla öğrenci alan okullar ekranından da en fazla 10 okul tercihi yapılacak. Pansiyonlu okullar var bir de, onlardan da en fazla 5 okul tercihi yapılacak. Şimdi tercihte neye dikkat etmesi lazım? Öğrencinin bir kere yüzdelik dilimine dikkat etmesi lazım. En yüksek yüzdelik dilimine yakın olan, mesela %7 ile bir başarı aldı öğrenci yüzdelik dilim olarak. Okulların tercihleri, e-okul sitesinde şey de var. Bütün okulların geçen sene en az en düşük yüzdelik dilimleri var. Oraya bakacak. Bu sene kontenjanlar arttırıldı yalnız. Bu sene daha şanslı öğrencilerimiz. Kontenjanlar arttırıldığı için diyelim ki benim yüzdelik dilimim %7, %5'e kadar, %4,5'a kadar olan okulları yazabilirim.
Evet.
Ha, yukarıya doğru da %12, 13 artık isteğine, tercihine göre yukarıya doğru da istediğim kadar çıkabilirim. Bu şekilde 10 tercih Anadolu liseleri, yani merkezi sınavla öğrenci alan okullardan 10 tercih yapacak. Bir de pansiyonlu okullardan isterse 5 okul tercih yapacak. Tabii kendi bölgesindeki pansiyonlu okullardan tercih yapamaz.
Peki neye göre yapsınlar? Şansı nedir okullarda?
Ne anlamda?
Hani yazdığın okulu tercih ederken oraya girebilme sonuçta kapasite.
İşte girebilme için yüzdelik dilimine ya da başarı sırasına bakacak.
Hmm.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet sitesinde e-okul MEB.gov.tr sitesinde tercih zaten robotu hazırlamış. Çok güzel. Giriyorsun. Orada mesela ilini, ilçeni seçiyorsun. İlini, ilçeni seçtiğin zaman o ilçede bulunan işte Anadolu liselerinin bilgisini istiyorsan Anadolu liseleri döküm olarak geliyor.
Güzel bir program.
Çok güzel bir program. Anadolu liseleri döküm olarak geliyor. Onların yüzdelik dilimlerine bakarak istediğini kendine uygun olanları seçebiliyorsun. Bir sonraki slayta geçelim.
Peki hangi tabloyu? Hangisi?
15. Slide. İşte öğrenci yerleştirme algoritması nasıl yapılıyor? Biz şimdi tercihlerimizi yaptık. Bir de yerleştirme nasıl yapılıyor? Yani giden tercihlerimiz ne şekilde bir algoritmayla yerleştiriliyor? Ona bakmak lazım. Önce merkezi sınavla öğrenci alan okulların tercihleri yapılıyor. Yani öğrenci merkezi sınavla tercih yaptıysa önce ona yerleşiyor mu, yerleşmiyor mu ona bakılıyor. O yerleşirse eğer merkezi sınavla, yani 10 tercih yapmıştı ya, oraya yerleşirse diğer tercihlerine artık bakılmıyor.
Evet.
Eğer öğrenci merkezi sınavla öğrenci alan okullara yerleşemediyse ikinci grup yere yerleştirmeye bakılıyor. Yere yerleştirmeye yerleşiyorsa pansiyonlara bakılmıyor. Bu ikisine de yerleşmiyorsa ondan sonra pansiyona bakılıyor. Ben başvurumu yaptım.
Son olarak pansiyonlara bakın.
Evet, son olarak pansiyona bakılıyor. Demek ki önce öğrencinin en önemlisi merkezi sınavla öğrenci alan okullara yaptığı tercihler. Çünkü oradan ilk yerleşme başlıyor.
Evet.
Bu şekilde bir algoritmayla devam ediyor. Evet.
Peki hangi tablo gelsin?
8. tablo var. 18. tabloyu tekrar yerleştirmeye dönersek kısaca. Şimdi bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul sitesi.
Tamam.
Burada görüyorsunuz yeşil kutu içine alınmış yere yerleştirme tercih listeleri diyor. Buraya tıkladığı zaman öğrenci karşısına 19'u açalım. Karşısına 19'u açalım. 19'daki gibi iki tane şey çıkıyor, tuş çıkıyor. Bunlardan herhangi, evet, tercih rehberi, yani tercih motoru gibi.
Mavi ve yeşil.
Bunlardan ben alttakine bastım. Alttakine bastığımız zaman 20 numaralı şey çıkıyor. Bakın burada istediğiniz gibi tıklayabiliyorsunuz. İster sadece Anadolu liselerini seçmek, fen ve sosyal bilimler listelerinden bir tercih listesi almak istiyorsanız sadece üsttekini tıklıyorsunuz. Hepsini almak istiyorsanız hepsini tıklıyorsunuz. Mesela ben İstanbul Arnavutköy diye listele dedim.
Evet.
Listelediğimiz zaman ne geliyor? Onu da gösterelim. Bir sonraki slide. Yani geldi mi?
Hazır şu anda geldi ekrana.
İşte listelediğimiz zaman okulun adı, Okulun türü, teknik program uygulayan okul, alan adı, bilişim teknoloji alan, eğitim süresi, kız erkek, pansiyonu var mı yok mu, dili, kontenjanı 30.
Eğitim süresi hepsi geliyor.
Velilerimiz yüksek kontenjanlı yerleri öne yazarlarsa daha iyi olur. Kontenjanlar arttı.
Çünkü az olunca değil mi? Şans azalıyor.
Tabii az olunca girme şansı düşük oluyor. Şimdi burada en sağda da 2019 yılındaki en düşük yüzdelik dilimi verilmiş. Bakın bu da çok önemli bir bilgi. Şimdi benim yüzdelik dilimim 12 ise ben Şehit Selçuk Gürdal Anadolu Lisesi'ne mesela girme şansım var demektir. Hatta 14'e kadar girme şansım var demektir. Bunu yazmalıyım. Bu şekilde kendi il ve ilçesinden kullanarak buradaki tercih motorunu okullara açacaklar ve okullarda
Evet. O yüzdelik
dilim.
dilimi baz alacaklar aslında.
Evet, yüzdelik dilimi baz alacaklar. Zaten burada yüzdelik dilimler verilmiş. Kendi sınav sonuç belgelerinde de yüzdelik dilimleri var. O yüzdelik dilimlere göre buradaki yüzdelik dilimleri değerlendirip kendi tercih listelerini oluşturacaklar.
Gayet açıklayıcı.
Evet, oluşturacakları tercih listesi de bir hangi slaytta onu da arkadaş göstersin. Biz de evet, slide numarası 18'e dönersek 18'e dönersek
Peki. Biraz önceki sayfaya döndük. Hayır, şu anda geldi.
18. Ha. Şimdi bu da ön çalışma formu diyor. Yani veli çocuğuyla beraber ya da rehber öğretmeniyle beraber böyle bir ön çalışma formu yapacak. Ön çalışma formunda ne var? İşte birinci grup, yani merkezi sınavla öğrenci alan okulları koduyla, işte okulun adıyla yazacak. Buraya yazarken en düşük dilimi olanı, yani yüzdeliği en düşük olanı en üstte yazacak. Buraya yazarken. Üstten %2 ile başlıyorsa 2, 3, 4, 5 yüzdeliği yükselerek aşağı doğru gelecek. Yerel yerleştirme ile ilgili mutlaka okullar yazacak. Bunu tekrar söyleyelim. Yerel yerleştirme.
En düşüğü başa yazacak ama.
En düşük yüzdeliği olanı başa yazacak. Yani aslında
Şansını arttırıyor. Bir nebze.
tabii şansını arttırıyor. Kendi diliminden mesela %5 ise %3 ile başlayarak oradan aşağıya doğru dolduracak.
Aslında en çok hata buralarda yapılıyor değil mi Harun Bey?
Evet, evet ama ve rehberlerimiz her okulda rehberlik birimlerinin kurulduğu komisyonlar var. Orada yardımcı olacaklar zaten. Ama kendileri de bir çalışma böyle bu şekilde yapıp okul rehberlik birimine gelebilirler. Başvurularını dediğim gibi e-okuldan da yapsalar ya da bizim ya da okullarda açılan rehberlik birimine de gelseler sonuçta bir onay var. O da müdürlerin, yani bizlerin çocukların başvurularını onaylamamız gerekiyor. Onları biz onaylıyoruz en sonunda. Ondan sonra başvuru geçerlilik hale dönüyor. 10 Temmuz'da da sonuçlar ilan edildiği zaman tekrar mesela beğenmiyorsa yerleştiği yeri ikinci bir tercih süreci başlıyor. Onlar artık o zaman. Şimdi bu yapması gereken bu formu doldurup, taslak olarak doldurup böyle bir çalışma yapıp rehberlik birimine gelmesi. Ha, uzaktaysa, tatildeyse velimizin yine bu formu doldurup rehberlik birimleriyle irtibata girerek Tercihlerini kendisi de internetten açıp e-okuldan yapabilir. Fakat onay kodu alacak, bir güvenlik kodu alacak şeyden. Burada bir güvenlik kodu var mesela kişisel bilgilerin içinde. O güvenlik kodlarını biz okuldan kendilerine vereceğiz ki ancak girip oradan tercihlerini yapabilsinler diye.
Evet.
Rastgele bir şey olmasın diye. Güvenlik açısından.
Evet, önemli.
Evet.
Bakalım. Herkese hayırlı olsun.
Çocuklarımıza hepsine gönlüne göre, tabii gönlüne göre bir yerleştirme olmasını diliyorum.
Sınava giren herkese hayırlı olsun.